Da annesiyle babasının resmi var. Böyle değişik değişik yazılar var. E, Ada bunu annesine atıyor. Bak ben böyle bir şey gördüm diye. E, annesi de sakın sen elleme, ben onu araştıracağım, bakacağım diyor. E, muhtemelen bu olaylar yeni yaşanmış. Çünkü Ada sonuç paylaşmamış. Ada e, üstüne de hala uyuyamadığını anlatmış. Muhtemelen işte yine bir büyü, büyü ve musallat etme vakasıdır. Çünkü insanlar bu kadar uç, korkunç şeyleri e, büyü vesilesiyle görebiliyor. Biliyorsunuz büyü e, bir varlığa bir görev atayıp bir insana musallat etmektir yani. Yoksa hani bu kadar gözün açık ölü babaanneyi görmek falan çok mümkün değil. Genelde de böyle tabii işte birine büyü yapılır ama daha saf, temiz enerjide olduğu için çocuklara falan da vurabilir. Bilmiyorum valla bu memlekette de manavdan sebze alır gibi insanlar büyücü bulup büyü yaptırıyor. Çok enteresan. Yani şu an birisine büyü yaptırmak istesem arayıp da bir büyücü hoca bulamam.